Selamlar dostlarım, hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Spider-Man uçuyor. Spider-Man miydi o? Superman pardon. Spider-Man ne abi? Spider-Man örümcek olan. Bu şey Superman uçuşu. Elimde de tüfek var. Nereye gidiyorum oğlum? Dur tamam dur. Beyze dön lan. Beyze dön. Evet. Arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz? Tabii ki de bir gergedan almaya gidiyoruz. Artık bir gergedanın vakti geldi değil mi? Geldi de geçiyor bile. Gergedan iyidir. Ben şu şey alayım. Kozanın içine ya. Bu hayvan lazım olur. Dur. Hatta bununla da gidebiliriz de. Biz yine de Yadigar yanımıza alalım arkadaşlar. Yadigar biliyorsunuz bizim hasar olarak tamamlayıcımız. Yani Yadigar yoksa hasarda 10-0 gerideyiz. Ben bir de gergedanın eğerini yapayım ki bir daha uğraşmayalım istiyorum. Gergedan eğerimiz var mı, malzememiz? Derimiz, çimentomuz. Şunları atalım. Bunlar üstünde kalmasın. Deri çimento. Deri çimento var. Deri var mı? Yok. Deri vardır. Kesin vardır. Bize deri olmadan olmaz. Oo, binlerce hem de. Tamam. Bir de gergedan getirdik mi Beyze var ya cillop oluruz. Şimdi gergedan yap. Üret. Bakalım. Gergedanlar böyle biliyorsunuz ayarsız güçlere sahip olan hayvanlar. O yüzden kullanım bize nasip olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Mail'e gitmeye başlayabiliriz ya. Evet, turuncu mutla gidiyoruz artık. Muhtar. Oğlum daha sen düz yerde zıplayamıyorsun. Muhtara laf ediyorsun. Turuncu mutlu ya. Arkadaşım zıplayacağım mı artık ya? Üçüncü kez mi beşinci kez mi ne bastım zıplamaya. Hala öyle yerde sürünüyor ya. İşte bir tepelerde çıkarken sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Onda da işte tolerans gösterelim yani. O kadar olsun abi. Bu hayvan yani o kadar tatlı güzel bir hayvan derken Karlı Dağ nerede onu unuttum. Hah şurada. Oğlum bak çekilin. Yokuş aşağı inerken çok iyi de yokuş çıkarken çok sıkıntılı bir hayvan. Şöyle biraz daha çıkalım, zıplayalım. Baksana şuraya anca gidebiliyoruz. Yapacağı bir şey yok hayvanın. Hayvana kızamıyorum yani. Özelliği bu. Aslında mana da falan kullanabiliriz ya buralara çıkarken. Hız olarak mana iyidir.
Evet, karlı dağlara gel. Aha oğlum bu nasıl bir renk lan? Tipe bak ya. Amargaya dikkat. Amargalar çok agresif biliyorsunuz. O yüzden hiç onlarla uğraşmadan şöyle kurtlar yine her zamanki gibi. Yine amarga. Şurada bir dakika. Ben şöyle bir uzaklaşayım aga ya. Var mı lan? Çok bir anda böyle hızlı geçtik. Hayvan varsa bile göremedik yani ağaçların arasında falan. Ya yine mi siz ya? Kaydır beni, kaydır. Zıplat. Şuradan çık. Aferin. Abi her yerde kurt var. Biz gergedan arıyoruz, kurt çıkıyor. Hadi bakalım. Yok. Maalesef. Dur bakalım şurada bulabilir miyiz? Aa, buldum. Lan. Selamünaleyküm. Aa, çıkamıyorum. Çıkacağım. Ay. Ay. Kayıyor, ayağım kayıyor. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi işte bu. Abi rengi çok güzel ya. Lütfen levelin yüksek olsun ya. Lütfen ya. Kaç? 95. Abi renge bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ben bunu alacağım. Bu renkten dolayı alırım ben bunu. Bu ne ya? Tipe bak. Oğlum çok tatlı lan. Ulan bu kadar tatlı olacağım lan bir de. Aa! Gel buraya, hadi gel. Hadi gel. Delikanlıysan gelirsin. Hadi. Ah, kaçırdım. Böyle üstünde var ya, manevralar atarım. Sen bile anlamazsın ne olduğunu. Duydun mu lan? Al bakayım bir daha sırtına. Seni kurbanlık tosun seni. Al bakayım bir tane daha. Gel gel, ben buradayım oğlum. Gel, delikanlılık yapma. Çok iyi değil mi ya? Hayvan çok sinirli şu an ve kaçıyor. Evet. Kaçma moduna girdi. Amarga var bir tane, bizi takip ediyordu. Avel bir tane amarga, nerede o? Bizim gergedan nereye gitti ya? Aa, buradaymış. Oğlum sen niye kaçıyorsun lan milletin içinde? He? Yanlış anlaşılacak bak. Ha, oğlum ateş etsene dart. Meyve lazım hemen. May may may, iş başına, iş başına. Topla. Topla mejo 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 mejo. Gerçi tarlamız var koskoca.
Hani böyle şey olur ya arkadaşlar, dönüm dönüm arsası olanlar vardır, arazisi olanlar. Yine de yokmuş gibi davranırlar. İşte ben onlardanım. Benim öyle bir arsam yok yani. Benim öyle bir seram, tarlam yok arkadaşlar. Ben fakir adam. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Gel bakayım. Lifi iyi topluyor ha. Bunu fark ettim. Şimdi. Ama yani bunu aldık ama renginden aldık. Bize yüksek bir level lazım arkadaşlar. Şöyle hani 140 o civarlarda, 150. Bunun rengi güzel diye aldık. Eyvallah ama şu gergedan mı lan? Evet. Bakalım leveline. 55. 55 yemez aga. No. 55 olmaz, yakışmaz bize. Oo, bu yavaş evcilleşiyor. Bunun başında bekleyemeyiz. Ne yapacağız? Biz şöyle ufak ufak arayalım yine. De yok ki piyasada abi. Yuti. Yuti de alacağız, evet. Bir ara Yuti'yi de alalım. Yuti iyi bağırır çağırır yani. İyi sinirli bir arkadaşımız. Yani Daedon almayı unutmuşuz ha. Bak daha görünce Daedon aklıma geldi ha. Hayır hayır, çok uzaklaşmayalım, dur. Kaybederiz. Rengi çok güzel, ben onu vermek istemiyorum. Buralarda takılacağız. Şu muydu demek ki gördüğümüz? Evet, buydu. Aha burada var. Aha 150 mi bu? Ah be, 100'müş. Ya level önüne geçmiş. Beni şey yaptı, heyecanlandırdı ya. Geyiğin rengine bak. Ah be geyik. Ah be geyik. Dur bakalım. Şöyle gitmeye devam. Yok. Oğlum dur lan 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 lan. Lan mağara bulduk, dur. Gir lan gir. Mağara değilmiş. Evet, kandırıkçı mağara. Mağara gibi görünen mağara olmayan bir yer. Benim gergedanım nerede? Kaybetmek istemiyorum. Aha da buldum. Ne zaman kalkacaksın aslan? Sen kalk da gidelim ya. Diğerini bulacağız daha, hadi. Aslında ejdere geçebiliriz arkadaşlar burada. Hem hıza gerek yok o kadar. Etrafı görmek için ejder daha iyi olabilir bizim için. Bir de yırtıcı olduğu için mesela şu Amargasaurus kardeşimizi gidip hayırdır keke diyebilecek bir hayvan olduğu için. Ama mining diyemez. Bak artistik yapıyor. Böyle boynunu boynunu sallıyor. Oğlum sen kimsin? Oğlum bak kendine gel. Bak beni sinirlendirme. Arkama niye geçiyorsun lan? Savaş hilesi lan bu.
Al bakayım. Ne oldu? Vücudum bir elektrik kapladı sanki. Bir öldün sanki. Ezik midir nedir ya? Abi seni beklemekten var ya ömrümüzden ömür gidecek galiba. Haydi. Bir sesler duyuyorum ama bir şeyler saldırmıyordur umarım. Uslu yine tetikte tabii, sahibini korumak için anında müdahale için bekliyor. Diğer tarafta Yadigar aynı şekilde sahibini korumak için. Bakar mısınız şuna? Adamım ya, aslan bu aslan. Vay arkadaş bu neymiş ya. Bir de 150 alırsak onda da uzayacak bayağı bekleme süresi. Ama önemli değil, gergedana değer ya, sıkıntı olmaz. Güçlü hayvanlar arkadaşlar. Bir de bunların mutasyonunu alırız. Bak bak ayak kaplamalarına bak, ne oluyor bak. Bak ne oluyor lan? Ne oluyor, ne oluyor? Kendine gel. Bana bak. Bak kaplamalar yükleniyor gidiyor, yükleniyor gidiyor. Niye oluyor acaba? Bunda oluyor mu? Yok. Şurada da yükleniyor gidiyor. Ark'ta bazı sorunlar var ya bugünlerde, böyle garip garip hatalar görebiliyorum. Aa da kalktı. Aslan be. Şşş. Bak kaplaman da yüklenmiyor. Gel sen içeri. Sakin ol. Mejoları ver. Abine yedireceğiz o mejoları. Hadi gidelim. 150 gergedan bulmaya. Şöyle bir yükselelim ki görelim abi. Görüş sıfır. Neredeyiz bir de onu görelim. Tamam, böyle devam. Argen. Güzel. Hiçbir şey yok. Devam edelim. Gergedan 1, 2. Hadi bakalım. 20. 20, 20. Helal olsun. Bu çift çok uyumlu bir çift işte bu. Aradığım şey bu. Megalosaurus var. Abi ne alaka burada ya? Bak ikinciyi görüyorum. Yani geçen bölümde mi görmüştük?
Bu neymiş ya? Oğlum o ne lan? Ejder var lan burada. Ne yapıyorsun lan burada? Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Bak bana saldırganlık. Aa! Beni yavaşlattı. Bu bir savaş. Aa! Lan savaş ilanıdır lan bu. Al bakayım elektriği içine. Gel gel. Seni giderken havada kıtlayırım valla. Sen kimsin ya? Sen ejderhaysan biz ejderhaların atasıyız, atası. 20 gergedan, 15 gergedan arkadaşlar. 15, 15 yani öyle. 2 years later. Evet arkadaşlar, <laughs> hala aramaya devam ediyoruz. Lan Megalosaurus. Aha gergedan. Oğlum 20 level. Ya bu 20 20 demek ki 20. O ne lan, nasıl bir renk lan bu? Ice Wyvern 165. Oğlum bak burada yargıyı ben de atarım. Rengi çok iyi değil mi ya? Nasıl bir buz ejderhasısın sen ya? Devam. Abi bir gergedan verin gidelim ya. Vallahi işimiz var gücümüz var arkadaşlar. Sizi mi bekleyeceğiz? Kaç level lan? 90. Ya arkadaş. Aa, şurada var. Bu da mı 90? Oo. Dur bakayım, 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 bakalım. Şurada bir şey var. O gergedan mı acaba? Yoksa mamut mu? Gergedanmış ama 20. Evet. Arkadaş bu neymiş ya? Oo. Karlı daha bitirmişiz farkında olmadan direkt şuraya cıvlayalım. Bulacağım abi, inat ettim ben o gergedanı bulacağım. Yani inada bindi arkadaşlar. İnatlaşmasaydı bulmak zorunda kalmazdım ama. Aa şu ne? Gergedan. 55. Şuradaki de 100. Ah be. Hadi be. Oyun. Hadi. Zorluyorsun, daha fazla zorlama. Bu ne lan? Gir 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 gir. Böyle yerleri bulduk mu hemen dalarız. Aha mağara mı burası? Ya abi mağara gibi yapmışlar, bir yerinde de çıkış var ya. Bak döverim size ha. Dalga mı geçiyorsunuz? Bir dakika. Sağında solunda bir geçiş mi vardı ben görmedim. Acaba hani öyle bir şey vardı da biz mi görmüyoruz? Yok abi bildiğin dümdüz. Allah Allah. Neyse çık. Ya görevden sürekli sapıyoruz arkadaşlar. Sapmamak lazım. O gergedanı bulmamız lazım.
Neredesin? Yok. Mamut arasaydım bulmuştum ha. Mamut çok fazla var da gergedan çok seyrek var haritada. Hadi. Yok. Devam. Burada da mı mağara var? Dalga mı geçiyorsunuz? Tövbe tövbe. Böyle ufak ufak mağaralar yapmışlar. İnsanların hayallerini yıkıyorlar ya. Bu neymiş ya? Yürü git. Hadi gidelim şu tarafa doğru. Vallahi karlı dağı arşınladık ama bulamadık. Biraz da şu tarafa doğru gidelim. Sağdan geldik galiba, değil mi? Şuradan geldik. Şöyle gidelim. Biraz da oraları yoklayalım. Bakalım belki buluruz. İnada bindi, inada. Aldığımızın rengi çok iyi de leveli çok düşük arkadaşlar. Bir tık leveli yüksek olacak ki vurdu mu yani böyle bir okkalı vursun. Böyle boş beleş vurmasın yani. Amarga. Yine mamutlar şaşırtmıyorlar. Allah Allah. Ya nasıl gergedan olmaz ya. Aha buldum bir tane. Hadi. 90. Arkadaş bu neymiş ya? Allah Allah. Şöyle sola doğru gidelim. Aha. Bu ne lan? Daha donmuş ya. Gergedan gibi duruyor. Burada ne var? Mamut yine hayatının savaşını yapıyor orada. Ya bu bölümde var ya hep aramayla geçti ha. Çok güzel argen rengi gördük. Bir Megalosaurus. Bak Megalosaurus bile bir sürü gördüm. Gergedan yok ya. Abi ne saçma bir şey bu. Gergedan olmaz olur mu karlı haritada? Biraz saçmalamışlar sanki bu konuda. Nerede Ankiyo vardı? Ben nereden gördüm o Ankiyo'yu da sola çıktı. Aha. Hadi. 55. Evet arkadaşlar, hayallerimiz yıkılıyor yavaş yavaş. Neymiş? Tabii inceliyorum. İnce ince yavaş yavaş. İnceleyip sık dokuyoruz.
Ama maalesef, maalesef, maalesef bulamıyoruz. Aha şurada var. Hadi. Yok. Şaka mı bu ya? 20 seviye koymuşlar dalga geçelim diye. 20 ne? İnat ettim, o da inat etti. O kazanacak gibi görünüyor şu anda. Evet, sanırım savaşı kaybediyoruz. İrtifa kaybediyoruz. Adam kazanacak gibi yani. Böyle olmaz. Yakışmadı. Yani bir de şöyle bir şey var. Botla yani oyunla savaşıyorum. Oyunun haberi yok. İddiaya giriyorum. <laughs> Onu da kaybediyorum yani. Onun bir haberi bile yok, düşünün yani. Ona rağmen kaybettik. Neyse tamam abi. Tamam. Yüksek seviyeli gergedan bulamadık. Böyle argen renklerini gösterin bize böyle. Bak bak renge bak. Allah aşkına şu 150 seviye. Alalım. Alalım alalım, renge bak. Dur gel lan buraya. Tamam. Aksiyon bulduk kendimize. Gergedanı da aldık kardeşim ya. Almadık demeyiz. Şuradan bir tane vurayım şuna da böyle. Argos üstüme çekilsin. Çok iyi değil mi ya rengi? Levelde 150 yani bak. Gergedan'da biz yani renk aramıyoruz. Dur oğlum bir. Tamam gel. Gergedan'la renk aramadık. Sadece level aradık. Onun yani bulamadık. Aramadığımız zaman Argen'e bakar mısınız ya? 10 numara bir renk. 10 numara bir level. Yani bu nasıl mümkün olabiliyor? Oyun ya sen gerçekten bizimle dalga geçiyorsun. Argen. Selamun aleyküm. Alo. Lan. Oğlum şapşal Argen. Ne yapıyorsun sen orada ya? Hop. Aa! Vuramadım. Uslu uçur. Vurdum bir tane. Çıldıracak şu anda. Argen çılgınlar gibi bana geliyordu. Bir daha yedi kaçmaya başladı. Ama bilmiyordu ki kaçamaz, kurtulamaz benden. Koyun etim vardı değil mi? Hemen çık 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 çık. Hadi uslu. Performans kaybı var bu hayvanda ya. Böyle değildin sen önceden. Hadi oğlum. Hadi. Aa. Evet güzel. Çıktık. Hemen koyun etini ver bana. Ver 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 ver.
Yokmuş. Tam lezzetli de olur. Vardı ya koyun eti. Büyük ihtimalle beyze falan koyduk herhalde. Şuradan şuraya. Şulops. Nasıl indik be? Yalnız Arge'nin rengi var ya, çok iyi değil mi? Şuna bak. Vay be. Gayet iyi. Koçum sen bunu ye dur. Tamam, ben ejderi alıp geleyim. Ben niye ejderle inmedim buraya? Neyin artistini yapıyorum ben ya? Allah Allah. Hadi. Böyle. Tırın tırın gidiyoruz vallahi. Zor zamanlarda işe yarıyor da işte böyle normal zamanlarda çok yavaş kalıyor. Hiç önemli değil. Yavaş kalsın. Severiz abi. Hop. Çumburlop. Tamam. Şimdi. Sakin. Şöyle gel. Şuraya kon. Bunun çabuk kalkar mı bu? Bir et yesin de bir bakalım kaç yiyor. Ona göre anlarız. Aa, bir taneye kalkıyormuş hayvan. Bekleriz abi o zaman. Acelemizle. Şunları da ben yiyeceğim. Madem ki yok. Gergedan al, ben yerim. Kıtır kıtır yerim vallahi. Karakterin de karnı acıktı. Bakalım 50'de yiyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Yedi ve kalktı. Aslanım, yiğidim. Çok iyi ya. Erkek misin lan? Dişi. Ama rengi çok iyi ya. Evet, gidelim. Şimdi şurada gergedanımı çıkaracağım. Bir tane aldık zaten. Bu bizdeki level takıntısı olmasaydı normalde çoktan bu gergedanı deniyor olacaktık ama işte. Ha, bunun rengi çok 10 numara değil mi ya? Baksana. Hadi bakayım. Oğlum siz var ya belasınız. Bela. 831. 1300. Canımız gidecekti. Hiç gaza gelmeye gerek yok. Gel buraya gel. Al bakayım Troodon sana. Gergedan çok farklı bir şeydir ya. Çok güçlü, çok ağırsız hem de. 1300 vurdu, gördünüz mü? Hayvan 95 seviye yani. Öyle yüksek seviyeli bir hayvan değil yani. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Terör kuşuna. 1310. Evet, sınırımız 1310'muş bu hayvanda. Onu görmüş olduk. Düz vuruşlar 145 ama aldanmayın. Gergedan hızlanmadan bir şey vuramıyor biliyorsunuz.
Hayırdır oğlum sen kimin? Destansı arbalet kanca mı? Lan. Ver lan onu. Sen kimin? Oğlum sen ya arkama geçti. Buglıyor mu beni? Yavaş döneyim. Bir sakin. Şöyle geri geri geri. Tamam öyle vur. Vur bana. Vur. Ağzını kırar. Senin ağzını kırarım. Gel lan buraya. Ezik. Sen kime vuruyorsun? Gel lan, ver lan onu. Arbalet çalmak ne demek? Evet. Minnoş gergedanımızı da şöyle kullan. Oo, çok iyi meyve topluyor yalnız. İşte bu yüzden yüksek seviye arıyordum arkadaşlar. Yani bu hayvan düşünün, bu hasara sahip. Bilmiyorum bunun böyle 150'sini bulsaydık neler yapardı yani. 2.5K falan vururdu ve hiç levelsiz düşünün yani, böyle level vermeden. Goril kardeş sen bir önümden çekilsen mi ya? Hayatın kurtulur senin. Yalnız bunda da böyle bir sıkıntı var. Hızlanmazsa hasar çıkmıyor hayvandan. Aa, ne oldu lan? Hı? Anlamadın değil mi ne olduğunu? Arkadan gidip nasıl vurdum? Hı? Ayılara da vurdum. Abo ayı tek yedi. Sen ne öleceksin sen de. Öyle artist yap. Artist yap. Aa, maymun geldi, maymunlar sıkıntı. Bir dakika. Arkamı dönmem lazım. 102 mi vuruyor bu ayı? Level kaç? 145. Abi büyüksün derken bu vs izlenir arkadaşlar. Ayı mı alır? Ayı parçaladı, almayı bırak. Maymunun leveli mi düşükmüş? 60'mış ya. Şuradan dönüp o ayıya bir çakacağım şimdi bak. Hayatını söndüreceğim onu, bekleyin şimdi. Gel buraya. Sen kime artistik yapıyordun lan? Hı? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya abi bir de şu hayvana başka bir özellik ekleyin ya. CTRL'ye basıyorum bir şey olmuyor. C'ye basıyorum, sağ kliğe basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ya bir şeyler ekleyin arkadaş ya. Hayvanın kullanımı açın yani. Abo. Nasıl vuruyorum ama paraseri. Paraserin aklı gidiyor, aklı. Aa! Ay! Bırak lan. Gergedan reis. Bana gel. Nereye gidiyorsun oğlum sen ya? Ya şapşik gergedan buraya gel. Ha, Microraptor'a sinirlendi, onu kovalıyor şu an. Oğlum dur, ne yapıyorsun la?
Dur, neye sinirli şu an anlamadım ki. Bir şeye kızdı. Şurada maymun sürüsü var. Dalalım, dalalım, dalalım. Kaçırma. Kaçırma, kaçırma, kaçırma. Şlops. Şlops. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aa, aa. Ölürüm ben burada, bir dakika. Bunun rengi çok güzel. Ölmek istemiyorum. Şimdi ben bunları böyle vurursam buglayacağım arkadaşlar. Bunlar bana yaklaşamayacak. Boynuzumun menzilinin şeyindeler ya. Çok güçlüler ama. Bak öldü diye şey yapıyor. Gördünüz mü? Üzüldü orada bir. Üzülme hareketi mi yaptı? Ne yaptı? Aha, canı fullendi. Abi. Bir dakika. Sen büyüksün abi. Hayvan al. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum ben bu renkteki hayvanı sana verir miyim lan? He, çakal. Bekle lan sen, bekle. Hadi gel, neredesin oğlum? Allah, çık lan. Gel buraya gel. Gel gel buraya gel. Terör kuşu ona vuruyor ama o hiçbir şey yapmıyor. Nedenini anlamadım. Üzüldüm ya, yavruları var. Oğlum bak. Şşş, vurma lan hayvana. Oğlum sen de karşılık versene. Lan Avel, şuna karşılık versene şuna. Neyi aldım ben? Yavruyu aldım ya. Neyse. Base'e dönebiliriz artık, yeter. Gergedanımızı aldık. Biraz da level kastık ona. Ama tabii yüksek level olsaydı iyi olurdu. Neyse, şansımız yokmuş arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar diyelim. Artık bir gergedanımız var ve rengi çok güzel. Diğer bölümlerde ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.